Merhaba arkadaşlar, Glowstick İcatlar bölümünün yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün size o dediğim basit kapıyı göstereceğim. Zaten gerçekten çok basit bir kapı. Şu camları kıralım bir. Şimdi kırmama gerek var mı bilmiyorum. İlk önce yapma bak bunu. Bunu yapma. Heh. İlk önce buraya basınç plakası, yani wool, ondan sonra basınç plakası diyemedim. Basınç plakası. Altına redstone. Buraya da bir redstone. Redstone'ları bu şekilde buraya kadar getirin. Buraya da bir redstone getirin. Ve de buraya bir torch koyun. Torch'un üstünde hemen bir redstone olsun. Redstone'un olduğu yerin tam üst kısmında bir tane ya alta ve üstte yapışkan piston. Önlerinde de tabii şey olacak, yeşil wool. Yapma bunu. İşte bu şekilde olacak. Siz zaten buradan buna enerji verdiğinizde torch'taki enerji kesilecek. Açılacak kapı. Geçtiğinizde de kapanacak zaten. İşte böyle bir şey. Bir de bunu göstereyim. Alevli ok fırlatıyor. Süper alevli oklar diyor. İşte şu clock'u yaptım. Hızlı clock. Bunu açtığımda bunun içinde ok var. Şuradan da göstereyim. Buraya lav. Önüne de bir tuzak kapısı mı deniyor buna? Ne deniyorsa artık. Çit kapısı mı? Ha, çit kapısı. Buraya da bir çit kapısı koyuyoruz. Ondan sonra açtığınızda bu şekilde alevli ok fırlatıyor. Cidden zombiler de iyi işe yarıyor. Fakat wool'ları yakıyor mu bilmiyorum. O yüzden hemen alıyorum. Hemen şunu da göstereyim. Şans oyunu. En sevdiğim icatlarımdan bir tanesi. Bu da alıntı değil. Onu bir söyleyeyim. Şans oyunu düğmeye bas ve ödüllü gelmesini bekle dedim. Öyle bir işte. Şimdi burada buraya bastığında burada fırlatıcının içinden ok buradaki düğmeye fırlıyor. Tabi bazen fırlamayabiliyor. Yanlara da fırlayabiliyor. Ama buraya fırlıyor. Buradaki burayı çalıştırıyor. Buradaki ok buraya fırlıyor. Buradaki ok buraya fırlıyor. Buradaki ok buraya fırlıyor. En üstte de ödüller var işte. Fakat hepsi denk gelmeyebiliyor bazen. Deneyelim. Şansa gel be. Hayret. Denk geldi. Hiç böyle yani işte videonun şansı oldu artık. Bak şimdi denk gelmedi. Gördüğünüz gibi üstüne geldi. Yalnız içine mal gibi şey koymuşum ya. İksir koymuşum. İşte bu şekilde fırlıyor. Çok basit ya. Böyle serverlarınızda yapın yani, arkadaşlarınızla oynarsınız. Mükemmel jeb kapısı. Jeb kapısı ne demek? Jeb kimdir? Bunları bir sonraki bölümde göstereceğim. Glowstick'i izlemeyi unutmayın. Acaba niye çalışmıyor? Ha. Lan. Pardon arkadaşlar, bir hata oluştu. Avast yüzünden. Avast programını sileceğim zaten.
Bunu kırayım ben en iyisi. Böyle bir kapı. Bu şekilde kapanıyor. Bu şekilde açılıyor. Göstereceğim bir sonraki bölümde. Glowstick izlemeyi unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ha bu arada Mert niye videolarınızda yok diyorsunuz. Mert niye yok? Bilgisayarında Minecraft kasma yapıyor. Yani 1.6.4 oynuyor. Ben genelde 1.7.2 oynuyorum. Videoda çekemiyor fazla kastığı için Minecraft. O yüzden ileriki günlerde çekmeye çalışacağız, server oynayacağız Mert'le. Merak etmeyin. Güzel serverler bulduk yeni. Seri de yapacak gibi Survival serisi falan. Evet, görüşmek üzere. Hoşçakalın.